Arkadaşlar, şu an böyle bir rezaleti size göstereceğim. <clears throat> Ben burada ders çalışıyorum. Ee, kardeşim de orada uzanıyor. Ee, kendimizi kiralık oda tuttuk. Malum e, kim kimsemiz olmadığı için kendimize böyle kiralık bir oda tuttuk. Fakat kiralık odanın rezaleti ise şu: iki tabure bir masa tek bırakmışlar ve battaniye ile yastık bırakmışlar. Bunu da kardeşim için serdim orada uyusun diye. Ee, ben böyle rezalet görmedim. Bütçem az diye e, böyle bir oda bırakmışlar bana. Hani bütçem olsa zaten ben size yeteri kadar veririm ya da ben kiralık oda tutmam. Ama maalesef ki böyle şeyler yapmışlar. Bu da kardeşimin ilaçları. Akdeniz ateşi ve bu ilacı kullanıyor. Hani nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Bu şekilde kaldık biz bu odada. Ee, diyeceklerim bu kadar. İnsanlık ölmüş. Çünkü bütçem dediğim gibi az diye.